Kozmetik markası aslında. Normalde yurt dışında faaliyetlerine devam ediyordu. Son üç yıldır da Türkiye'de. Bu yılda bizimle beraber gerçekten çok güzel bir kampanya geçiriyor ve inanılmaz güzel gidiyor her şey. Ben sözü çok fazla uzatmak istemiyorum çünkü ben de sizin aranıza karışıp bir an önce eğlenmek istiyorum. Ama yanımda Ebru Şahin var. Ona da böyle kısa bir lafı vermek istiyorum. Bir şeyler söylemek isterse eğer.
Herkese merhaba. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz.
Bir alkış alabilir miyiz? Bir alkış Ebru Şahin'e bir alkış.
Hem yerli hem de dünya çapında başarılı bir markanın yüzü olmak e, benim için çok gurur verici. Ve böyle zor bir dönemde bu kadar büyük bir kalabalığı burada görmek de çok güzel bir duygu. E, o yüzden herkese çok güzel, çok eğlenceli, her şeyi unuttuğumuz bir akşam diliyorum. İyi eğlenceler.
Çok teşekkürler herkese. İyi eğlenceler. Devam o zaman.